Arkadaşlar, bugün sizlerle drone'umuzu tanıtacağız. Önce video like atıp abone olup bildirimleri açın. Şimdi videomuza geçiyoruz. Öncelikle arkadaşlar kumandasını böyle şöyle yapmalısınız. Kamerası da böyle ayarlanıyor. Buraya telefon koyun ve uygulamayı indirin. Uygulamayı indirmezseniz kamerayı yapamazsınız. Tamam mı? Bakın burada da buradan kamera görüntüsü alabilirsiniz böyle. Bakın burada da ton dedek parçaları var ve prizi. Bu şeydir, şarjıdır. Bu pilidir. Yani şeyidir, vidasıdır. Bu da ledek pervaneleridir ama azdır, iki tanedir.
Tamam.
Şimdi takın. Şimdi drone'umuz. Bakın.
Ne? Uçuracağım drone'u.
Aram geldi. Hani bir videomda söylemiştim bunun ismini. İşte drone'umuz hazır. Şimdi basılı tutun, tamam mı? Sonra ışıkları yanacak. Öyle drone başlayacak. Yine basılı tuttuğunuzda kapatacak. Kumandayı başlatmak için şu tuşa basın. Buralar yandığından emin olun. Yanmazsa çalışmamış demektir. Yanarsa çalışmış demektir. Ben durdurayım. Şimdi bacaklarını geçiyoruz. Şuradan alayım bacaklarını. Neredeydi? Heh. Drone'umuz işte. Yerleştirelim. Ne tarafta? Heh. Takalım. Drone'un bacakları bilmiyorum neden vardır. Sanırım çok şiddet olduğunda mesela pervaneler böyle bir yere çarpmadan önce bunlar koruyor. Ama bacağa da zarar gelmemesi gerekiyor. En önemli parçalar hangisidir?
Ay! Tam takamamışım. <laughs> En önemli parça kesinlikle drone'un pervaneleri ve bacakları, ayakları, tüm kısımları. Hepsi en önemli. Biliyor musunuz? Bunlar nadir bulunuyor. Gerçi. Ama internetten de istenebiliyor. Ay. Ben şunları takmayı bir öğreneyim. Geleyim. Aa, bunlar çıkıp duruyor. Çıldıracağım, yeter. Pıştır. Aa, takılmıyor. Biraz sert takmanız gerekiyor. Zor takılıyor bu. Hi. Ha. Heh, tık sesi geldiğinde takılıyormuş.
Ya hava rüzgar kapattı.
Şimdi takalım. Diğerini de takalım. Drone'u internetten de istiyor biliyorsunuz. İnternetten isteyin daha mantıklı. Çünkü daha kolay bulunuyor. Ama direkt bulmaya çalışırsanız marketlerde zor bulursunuz. Şu tık sesi geldiğinden emin olun, öyle takılıyor. Ay, ya bir daha çıkmazsa. Şaka şaka çıkıyor. Tamamdır. İşte bu videomuz burada bitmiştir. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atıp abone olup bildirimler için görüşürüz. Bay bay. Ücü.